Zeynep Demirel, üçüncü çocuğu Yasmin'in doğumunun ardından sosyal medya üzerinden nasıl kilo verdiğini anlattı. Hamilelikte otuz kilo aldığını belirten Demirel, doğumdan üç ay sonra sekiz kilo fazlasının kaldığını söyledi. Her gün alt karın içeri çekme hareketi yaptığını açıklayan Demirel, sezaryen doğum yapanların egzersiz öncesi doktora danışmasını önerdi. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Defa karnım diğer hamileliklerime kıyasla çok daha kısa bir sürede indi. Bunu doğumdan yaklaşık bir hafta sonra yapmaya başladığım bu harekete borçlu olduğumu düşünüyorum. Her gün on beş yirmi tekrar alt karını içeri çekme hareketi. Fakat hareketi doğru yapabilmek önemli. Burada başka bir ışık ve açıyla görebilirsiniz. Alt karnımı içeri çekiyorum ve tutabildiğim kadar tutup hareketi tekrar ediyorum. Bunu on beş yirmi defa her gün yapıyorum. Burada en önemli şey dediğim gibi hareketi doğru yapabilmek. Karnımı aşağıdan içeriye doğru çekiyorum. Eğer yukarıdan çekerseniz böyle bir görüntü oluşuyor. Bu doğru değil. Doğum sonrası elastikiyet kaybı çok normal. Lütfen kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Ben de zaman zaman bu hatayı yapıyorum ama kimse kusursuz değil. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.